Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz soğanlarımı sulayacağım. Şöyle hemen şuradan suyumu alayım. Bunları arkadaşlar sulamayacağım. Çünkü siz hatırlıyorsanız bir videomda e, onu da yayın yapmadık. Bir videomda sulamıştık bunları. Hatta ekmiştik. E, daha ona kayıt yapmadık. Şimdi onu da yapacağız. Birazdan akşama kadar. Öyle yapılır. Şimdi neyse hemen ben şuradan suyu alıyorum ve koyuyorum. Gelin şuradan birazcık yakından bakın. Mesela bu kadar fazla olması gerekiyor. Yoksa bunlar büyümez. Büyüyünce de bunları kesiyorum. Ee, yıkıyorum. Yiyoruz. Siz de yapabilirsiniz. Sadece gerekli olan bir böyle güzel kum. Ee, yani kum değil de toprak. Sonra e, böyle soğanlar. E, sonra da su zaten. E, önce bunları ekiyorsunuz arkadaşlar. Önce bunları koyuyorsunuz. Sonra içine bunları koyuyorsunuz. Neyse ben sulayayım hemen. Arkadaşlar bitti. Böyle oldu. Bugünlük iki dakikalığını çektik. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz.